Hello children. Today we are going to learn past simple questions. Merhaba çocuklar. Bugün geçmiş zamanın soru şeklini göreceğiz. Soru şeklini öğreneceğiz. Let's learn how to make yes-no questions in the past simple and how to give short answers. Yani geçmiş zamanda yes-no sorularını nasıl soracağız ve yes-no sorularına nasıl cevap vereceğiz? Bunları öğreneceğiz. Şimdi karşımızda present simple questions ve past simple questions konusunu görüyoruz. Bir karşılaştıralım. Present simple'da soru sorarken nasıl soruyorduk ona bakalım. Do you go swimming? Do you go swimming? Soru sorarken cümlenin başına do yardımcı fiili geliyordu. Daha sonra özne ve daha sonra da fiil. Do you go swimming? Yüzmeye gider misin? Olumlu cevap veriyorsak yes I do. Olumsuz cevap veriyorsak no I don't diyorduk. Şimdi past simple'da nasıl olacak? Past simple'da soru sorarken did yardımcı fiilimizi kullanıyoruz. Did, sonra öznemiz you, sonra da fiilimiz go swimming. Cümlenin sonunda past simple zaman zarfı var. Yesterday, dün demek. Did you go swimming yesterday? Sen dün yüzmeye gittin mi? Geçmiş zamanda sorduğumuz için cümlenin başına did yardımcı fiili geliyor ve geri kalan özne ve fiille devam ediyor. Did you go swimming yesterday? Cevap verirken nasıl veriyormuşuz kısa cevap verirken? Şimdi did'le sorduğumuz için cevap verirken de, kısa cevap verirken de did'le cevap vereceğiz. Yes, I did. No, I didn't. Present tense'teki do yardımcı fiili gibi aynen ama past tense'te de did kullanıyoruz. Did yardımcı fiiliyle soruyoruz ve yanıt verirken de kısa cevaplarda did yardımcı fiilini kullanıyoruz. Geçmiş zamanda soru sormak istiyorsak did yardımcı fiilini kullanırız. Did yardımcı fiilini kullandığımızda fiilin yalın halini kullanırız. Bildiğimiz fiiller nelerdi? Örnek verelim. Dance, visit, go, watch gibi fiillerin yalın hali, yani hiçbir ek almıyor fiiller sonuna. Let's have a look at the examples. Şimdi örneklere bir bakalım. Cümlelerimizi inceleyelim. Dikkatle takip edin. Did he visit his grandparents at the weekend?
Did he visit his parents at the weekend? Hafta sonu o büyük anne ve büyük babasını ziyaret etti mi? Bakın tik görüyoruz. Demek ki etmiş. O yüzden olumlu diye cevap vereceğiz. Yes, he did. Bakın, yes, he did. Did yardımcı fiil ile sorduğum, soru sorduğum için did ile yanıt verdim. Yes, he did. Did you dance hip hop yesterday? Did you dance hip hop yesterday? Sen dün hip hop dansı yaptın mı? Bakın, cross işareti var, çarpı işareti var. No, I didn't. No, I didn't. Did you? Sen diyor, bakın sen. Cevap verirken de ben diye cevap veriyoruz. Did you dance hip hop yesterday? No, I didn't. Olumsuzunda olumsuzluk eki var. N ve T gördüğünüz gibi didn't. Did she go to the circus on Saturday? Did she go to the circus on Saturday? Cumartesi günü sirke gitti mi? O sirke gitti mi cumartesi günü? Did she go to the circus on Saturday? Cevap verecek olursak olumlu cevap vermemizi istiyor. Tik var. Yes, she did. Yes, she did. Did he have an ice cream at the weekend? Did he have an ice cream at the weekend? O hafta sonu dondurma yedi mi? Did he have an ice cream at the weekend? No, he didn't. Bakın çarpı işareti var yine. No, he didn't. Did they watch T V last week? Did they watch T V last week? Geçen hafta onlar televizyon izledi mi? Onlar geçen hafta televizyon izledi mi? Did they watch T V last week? Did they watch T V last week? Tik işaretimiz var. Yes, they did. Yes, they did. Did you buy a t-shirt? Did you buy a t-shirt? Tişört satın aldın mı sen? Did you buy a t-shirt? Bir tişört satın aldın mı?
Bakalım tişörtün üzerinde çarpı işareti var. Yani tişört almamış. O zaman no, I didn't. No, I didn't. Let's have a look at time adverbs. Şimdi zaman zarflarını inceleyelim. Past simple tense ile kullandığımız. Yesterday, dün demekti. Yesterday. Yesterday morning, yesterday evening. Yesterday morning, dün sabah. Yesterday evening, dün akşam. Bakalım diğerlerine. Two days ago, iki gün önce. Two days ago. Three months ago, üç ay önce. A year ago, bir yıl önce. Last night, geçen gece. Last week, geçen hafta. Last year, geçen yıl. Last Tuesday, geçen salı. Last July, geçen Temmuz. Yıllara bakıyoruz. In nineteen sixty-six, in two thousand eight. Yıllarda da yine geçmiş yıllardan bahsederken simple past tense'i kullanıyoruz. Eğer cümlenin sonunda bu zaman zarflarından biri varsa simple past yapısını kullanıyoruz. Şimdi yapımızı inceleyelim. Nasıl soru soruyorduk ve nasıl cevap veriyorduk simple past ile ilgili. Şimdi baktığımız zaman did soru sorarken did yardımcı fiili başa geliyor. Tüm öznelerde did'i kullanıyoruz. I, he, she, it, you, we, they. Tüm öznelerimizde did yardımcı fiili başa geliyor soru sorarken. Daha sonra öznelerden sonra buy, dance, visit, go, have, watch, do fiillerimiz gelmiş. Bu fiillerimiz yalın halde. Sonunda hiçbir ek yok. Ve daha sonra da cümlemizin devamı, zaman zarflarımız geliyor. Nasıl cevap verdiğimize bakalım. Kısa cevap veriyoruz. Yardımcı fiille sorulduğu için. Olumlu cevap vermek istiyorsak yes, I, he, she, it, you, we, they, did. Olumsuz cevap vermek istiyorsak no, I, he, she, it, you, we, they, didn't şeklinde cevap veriyoruz çocuklar.
Now practice time. Şimdi pratik zamanı çocuklar. Write questions and answers. Soru sorup cevap vereceksiniz. Birinci örneğe bir bakalım. Ben sizler için yaptım. Did he dance yesterday? Did he dance yesterday? Bana parantez içinde he öznesi verilmiş. Yani he öznesiyle cümle kur diyor resme de bakarak. Resim çünkü bize kullanacağımız fiili anlatıyor. Did he dance yesterday? Nasıl soru yaptım? Başa yardımcı fiilim did yazdım. Daha sonra parantez içinde bana verilen özneyi, daha sonra resmin temsil ettiği fiili yazdım. En sonuna da yesterday, past simple zaman zarfını ekledim. Dün. Daha sonra verilen tik mi cross mu ona bakacağım. Birincisinde ne vermiş bize? Tik vermiş. O yüzden olumlu cevap vereceğim. Yes, he did. Şimdi iki, üç, dördü sizler yapacaksınız. Videomuzu durdurabilirsiniz. Let's check your answers. Bu bölümde cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz çocuklar. Thank you for listening to me. See you next lesson. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derse görüşürüz.